Merhaba arkadaşlar, Burak Assassin's Creed ikiden yeni bölümüne hoş geldiniz. Assassin's Creed ikiye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi arkadaşlar bugün iyi yoruldum. Bayağı iyi yoruldum. O yüzden yine sesim biraz alçak ve size yorgun geliyor olabilir. Ama gerçekten muazzam bir bölüm olacağına size, size, size garanti verebilirim. Çünkü ben çekiyorum ya. <laughs> Neyse bakalım Assassin's Creed ikide bu bölümde başımıza neler gelecek biliyorsunuz geçen bölümde aile bağlarımızı halletmiştik. Aile bağlarımızla alakalı çok önemli güzel şeyler yapmıştık. Bütün ailenin işlerini, otunu, bokunu, pürüzünü, her şeyini halletmiştik. Bu bölümde yine güzel güzel bölümlerimize devam edeceğiz, görevlerimize devam edeceğiz efendim. Evet. Şimdi görev yerine doğru gitmeye çalışıyorum. Lakin ki bizim gerizekalı yine oraya buraya düşüyor. Salak çünkü bu Ezio Auditore da Firenze. Peşindeki elemanları yalnız peşinden aa, kurtardıktan sonra, kendini kurtardıktan sonra yine peşine taktı. Bu da böyle bir insan oldu artık. Neyse şuradan bir yukarı doğru tırmanalım. Güzelce tırmanır mısın kardeşim? Teşekkür ediyorum. Allah razı olsun diyorum. Şuradan da hemen o zaman oraya girme. Oraya girme. Ha zaten görev yeri buraya, o buraya gir. Buraya gir peki. Hemen mis gibi inelim abi. İyi yalnız içime mi doğmuş nedir yahu? Tam buraya gelmişim yine. Güzel. Hadi bakalım. Bakalım görevimiz neymiş efendim. Gir bakalım Ezio Auditore da Firenze. En son babasının yine bir zarfını götürmüştü biliyorsunuz.
Father? Federico?
Babacığım, Federico'cuğum. Anay, ne yapıyorsun geri zekalı?
Ser Ezio, I'm sorry, I'm so sorry.
What happened? Where is everyone?
They took your father and brothers to the Palazzo della Signoria, to prison.
And my mother, my sister,
Eyvah.
Ezio.
Claudia. Are you all right?
Yes, but mother... She's in shock. They... When she resisted.
Karı kafayı yakmış baba.
It's not safe here. Is there some place you can take them?
Yes, yes, to my sisters.
Good, do that. In the meantime, I'll go see my father.
Be careful, Messer Ezio. The guards were looking for you as well.
Şimdi arkadaşlar bizim Ezio ile bütün sülalesini, kardeşini, bilmem nesini falan da filan, yani evin erkeklerini bu lavuklar alıyorlar. Bu lavuklar bizim sülaleyi alıyor, kapıyor. Bizim Ezio tabi olay yerine gidecek. Ona ne oluyor diyor, neden geliyor, neden bizim aileyi almış olabilirler falan böyle tabi şaşkın. Şaşkın, olayın şokunda hala. Olayın etkisinde falan. Anası zaten kafayı yakmış. Karı uçmuş. Kardeşi desen zaten altına sıçmış bir salak. Evin tabi hizmetlisi de diyor ki iyi niyetinden. İyi niyetinden diyor ki ya diyor sir diyor Ezio diyor ben diyor bunları alayım götüreyim. Kardeşimin yanına bırakayım. Okey diyor bizimki de. Bakalım hapishaneye gideceğiz. Ezio'nun ailesine bir bakacağız. Niye götürmüşler? Ne olmuş? Bu Ezio'nun aile ne ayak? Buraya niye atladım? Bak bunlar mesela önemli sorular. Buradan çık.
Çünkü yine şuraya tırmanmam gerekecek. Çünkü yukarı bir yere, bayağı yüksek bir yere tırmanıyoruz. O yüzden Baba Fingo yukarılara tırmanmaya devam et. Güzel. Tabi daha biz henüz assassin olabilmiş değiliz. Henüz daha bir sokak zibidisi. Bak şu hareketi mesela bir assassin yapmaz. Böyle gerizekalı hareketleri assassin yapmaz. Bunun gibi şu an salaklar yapıyor. Bak böyle salak abidik gubidik görüyor musun? Bak neler yapıyor. Bak geri indim mesela bak. Çok çılgınım değil mi? <laughs> Tamam abi şuradan bir çıkalım. Şu işaretli yere gideceğiz de. Şuradan atlar. Güzel. Hmm, orada bir hacı amca var, ona dikkat etmek lazım. Onu o zaman kapacağız. İlla bana kap diyorsa kapacağım abi. Yapacak hiçbir şey yok. Çünkü mekanda mecburen onu bir elleyeceğiz gibi duruyor. Şuradan tutun. Ha, arkadan o zaman. Arkadan yaklaşacağız, okey. Arkadan ben onu kaparım. Çok yaşa dayı, hapşurdun. Ya da hiç ellemeyeyim, hiç umurumda bile olmasın. Buradan tırmanayım abi. Bak bu da bir çözüm. Bu da arkadaşlar yine bir stealth taktiğidir yani. Bunlar önemli, bunlara dikkat edeceksiniz. Güzel. Şuradan da karşıya atlarsam. Ama galiba bir üst kattakini mecburen götüreceğiz gibi duruyor. Evet galiba onu patlatacağız gibi duruyor. Gerçi onun da arkasından yine geçiyorum ya. Evet ama şu an şansımı galiba çok zorladım. Evet in. İn abi. La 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 tutun ha. Eyvah eyvah eyvah. Dedim az daha dedim gidiyoruz. Güzel abi. O dayı sadece o yöne bakıyorsa eğer buradan yukarıdan direkt fırlayıp giderim. Peki. Ki zannediyorum öyle yapacak. E buradan yukarı tırmanamıyor musun sen şimdi? Hayır ciddi mi bu? Oraya bakıyor böyle aptal gibi bakıyor oraya şu anda. Abi ciddi misin sen? Ha, çok komik olur çünkü o öyle bir şeyse. Ve öyle galiba. <laughs> Allah Allah. Nasıl olabilir bu ya? Kardeşim şuradan yukarı atla la. Eyvah. E nereden çıkacak bu? Ta o köşeye kadar gidecek. Şuradan mı tırmanacak? Ne yapacak? Heh. Şimdi atlayabildi. Peki. Buradan da kapının üstünden, eşiğinden. Peki. Hadi bakalım. Ya ne tırmandı be, ne tırmandı be. Evet, bizimkilerin bulunduğu mapusa gelmiş bulunuyoruz. Şimdi buradan muhabbet başlar.
Ezio. Father, what's happened?
Took a bit of a beating, but I'm all right. What of your mother and sister?
Safe now.
Annetta took them.
Yes. Wait. You knew this would happen?
Not the way it did, and not this soon. Doesn't matter now.
What do you mean? Explain!
There's no time. Listen closely. Return to the house. In my office is a hidden door. Use your talent to find it. Beyond lies a chest. Take everything you find inside. Much of it may seem strange to you, but all of it is important. Do you understand?
Yes.
Good. Among the contents is a letter, and with it some documents. I need you to take these documents to Mister Roberto. He was with me in the office this morning.
The Gonfaloniere, I remember. Now please, tell me what's happening. Are the Pazzi behind this? There was a note for you at the pigeonhole. It said...
Go, Ezio. Go now.
Babası diyor ki git diyor ee, şeye gir. Benim odamda gizli bir odam var diyor. Ee, gizli bir kapı var diyor. O kapıyı aç. Onun arkasında benim dokümanlarım bilmem nelerim var diyor. Onları da zaten diyor her şeyi öğreneceksin diyor. Buradan atlamasam çok iyiydi ya. Çünkü bu oraya kadar çıkmıştık. La neyse artık ne yapalım. Neyse eve geri döneceğiz. Evdeki bunun ee, babasının gizli ee, mekanını bulacağız. Yani ofisinin içinde gizli bir kapı varmış. O kapıdan geçtiğin zaman her şeyi öğreneceksin. Orada bütün her şey yazıyor diyor. Sabahta Uberto mu ne bir eleman gelecekmiş. Ona da diyor oradaki diyor evrakları bilmem neleri teslim et. Biraz şaşırabilirsin ama diyor yapacak bir şey yok diyor. Her şey diyor bütün gerçekler orada diyor. Git öğren falan filan diyor. Durum bu. Biz de gideceğiz. Bütün gerçekleri bütün çıplaklığıyla öğreneceğiz arkadaşlar. Bütün çıplaklığı çırılçıplak olacak. Çok acayip bir şey olacak. Evet. Yalnız şuralara tırmanmak için yaptığım garip hareketleri görüyorsunuz. Ama bunu görmüşken affeder miyim? Affetmem. Bak artık bir sakin ol. Şunu bir al. Heh. Güzel. Aç babam onu. Güzel. yüz. yüz coin. <laughs> yüz F. Güzeldir, iyidir, iyi paradır. Bana göz göz atmayın lan. Çekilir misiniz? Çekil. Ben zaten düşen bir şey adamım. Ben durmadan düşüyorum. Selamünaleyküm muhtar. Ne yaptın dayı? Ha, bizim mekana geldik. Şuraya çık gözünü seveyim ya. Oğlum buranın girişi nerede? Ha. Tamam şimdi gizli odayı bulacak babasının odasında herhalde. İzleyelim bakalım neler olacak. İlla bunu bir gösterecek bize. Hadi bakalım. Ha ben kendim bulmam gerekiyor. Yeteneklerini kullanıp onu bul dedi.
Father said there was a door here.
Tabi Eagle Vision'a şimdi bana geçtirecek. Peki abi. Yalnız Eagle Vision'a geçemiyorsam tabi şu an.
Yalnız bas diyor, basıyorum, ha olmuyor da oldu. Peki. Eagle Vision artık bizim için var babam. Burada değil. Zaten bulmuşuz. Şunun arkasıymış. Ha, buradan belli oluyor. Okey. Aç kapıyı. İşte babasının gizli mekanı. Açalım bakalım chest'i içinden ne çıkacak acaba? Aha da ranza. Ve efsane başlıyor. Ezio Auditore da Firenze artık alemlere akacak. Vay ne gaz müzik koymuşlar be.
Need to bring this to Messer Roberto.
Aynen de bizimki Ezio Auditore da Firenze artık kostümünü de giyinmiş bulunuyor. Gördüğünüz gibi bu bir suikastçı kostümü olup daha başlangıç seviyesinde olduğu için çok yüksek bir zırh kapasitesine sahip değil. Lakin tabii ki biz bunu güçlendirip en güzel hale getireceğiz. Hidden Blade'leri tabii şu an kullanabiliyoruz. Çünkü Hidden Blade'leri kullanabilmemiz için Da Vinci'nin buna bir el atması lazım. Yoksa bizim salağın parmağını kesmesi gerekiyor. Ama tabii bu bir Altair olmadığı için parmaklarından olmak istemiyor.
Hey, what's with the swords? Aren't you supposed to arrest me? No.
Hadi bakayım gelin.
What do you want then?
Bırakın gelsin. Gel.
For you to die!
Evet, çok güzel bir şekilde
That's not going to happen. So why don't we explore other options?
direkt boynunu kestim, hallettim ben bu işi. Gel yavrum. Gel anam, saldır bana. Saldır hop. Bir daha saldır hadi bakayım. Bir daha saldır hop. Kardeşim keserim adamı, keser keser. Adamı keserim ya. Adam bak bak götün başına ayrı oynadı sonra, görüyor musun? Hayır benimle uğraşma yani, bu konularda benimle kapışma yani, anlatabiliyor muyum? Peki şimdi kostümümüzü de giydiğimize göre akmaya başlayabiliriz. Buradan karşıya yalnız bizim eleman atlayamaz. O zaman şuradan gideceğiz. Tabi para önemli arkadaşlar, çünkü parayla birlikte değişik daha güzel zırhlar alabiliriz. Daha güçlü zırhlar alabiliriz falan da filan da. O yüzden bu oyunda para önemli, haberiniz olsun. Yani para geliştirmeler önemli. Çünkü şu an canımız müthiş az. Yani bu canla pek bir cacık yapamayız. Yine buraya atlamak istemedim ama yanlışlıkla atladım, olsun. Maksadım şuradaki altın kasasını almaktı tabii ki. İşte şuradan şuraya atlayamayınca kızıyorum. Tabii zamanla onu da çözecek. Oralara da atlayacak. Aç anam şunu. Tamam. Yürü. Yallah şoför yallah. Bu arada zannediyorum Assassin's Creed iki serimizde hiç facecam gelmeyebilir arkadaşlar. Bilmiyorum. Böyle oynamak daha çok hoşuma gidiyor. Yani güzel bir e, hava yakalanmış oluyor. Bilmiyorum. Böyle hoşuma gitti ama. Yukarı mı abi? Değil, aşağı.
İn babam. Hayda. Ya şu moddan bir çık artık anam babam. Ne koydum la? Bağırsaklar gitti. Güzel, o da gitti. Temiz. İyi, temiz iş oldu. Gir abi. Onlar da mı öldü oğlum?
Ezio Auditore? What are you doing here at this hour?
It... I, I don't...
Wait, child. Take a breath. Collect your thoughts.
My father and brothers have been imprisoned. I was told to bring you this.
Ah. I see now. It's a misunderstanding, Ezio. I'll clear everything up.
How?
The documents you've given me contain evidence of a conspiracy against your family and against the city. I'll present these papers at their hearing in the morning, and they'll be released.
Thank you, signore.
Of course, my child. Do you need a place to stay? You're more than welcome here.
No, grazie. I'll meet you at the piazza.
Don't worry, Ezio. Everything is going to be fine.
Şimdi bu işi erkenden hallettik falan filan. Her şey iyi olacak bilmem ne diyor ama işte bir de aması var. Bir de aması var bu işin yani. Evet, şuraya bir tırmanmalıyım. Buraya bir tırmanmalıyım. Niye? Çünkü şuradaki şuradaki işi halletmeliyim. Bu arada bizim Hidden Blade zaten kırkmış. Broken Hidden Blade diyor. Bunun yapılması gerekiyor yani. Şuradan bir tırman gülüm. Şeye bakıyorum da yok. Şu an Hidden Blade'imiz falan yok. Peki. Şurayı hemen bir senkron edelim. Evet. Burayı senkron ettik, güzel. Haritayı açmakta fayda var. Çünkü harita çok önemli yani. Sonuçta önümüzü göreceğiz. Bilmem ne olacak falan filan. Neyse gidelim biz abi. Uuu ne uçtum be. Baksana yetmiş üç tane senkron yeri varmış. Biz daha üçü, üçü açabildik abi. Peki daha shop için falan erken. Daha bize para çok lazım. Yine düşüyor, yine düşüyor bizim oran. Yine düşüyor, yine düşüyor. Yani kardeşim o kadar sana kıyafet aldık. Yine düşüyorsun. Geri zekalı mısın? Nesin bilmiyorum yani. Çık yukarılara canım benim. Çık yukarılara canım benim. Çık yukarılara. Arkadaşlar deminki olan olayı gördünüz mü? Hala neler oluyor görüyorsunuz. Yani ben daha ne yapayım? Ben daha ne diyeyim ya? Ben daha ne diyebilirim yani? Bunun karşısında nasıl bir yorumda bulunabilirim? Peki geleceğimiz yere biz geldik zaten. Orada yine birileri var ama keser biçeriz. Hiç problem yok. Aha da geldik. Aha da ranza. Burada dananın kuyruğu kopuyor abi. Burada dananın kuyruğu kopuyor. Biz şuraya bir gidelim.
Bakın bu da dananın kuyruğu işte. İşte şimdi bir adamın başına gelebilecek en trajik olaylardan bir tanesi.
Giovanni Auditore, you and your accomplices stand accused of the crime of treason. Have you any evidence to counter this charge?
Yes, the documents that were delivered to you last night!
I'm afraid I know nothing of these documents.
He's lying!
Aha da sıçtık.
I need to get closer.
Bu da hain çıktı, görüyorsunuz değil mi?
In the absence of any compelling evidence to the contrary, I am bound to pronounce you guilty. You and your collaborators are hereby sentenced to death.
You are a traitor, Uberto, and one of them. You may take our lives this day, but we will have yours in return. I swear we will!
Father! There! Grab the boy! He's one of them!
Vallahi arkadaşlar çok büyük bir şerefsizliğin içindeyiz.
I'll kill you for what you've done! Guards! Arrest him!
Çok büyük bir şerefsizliğin içindeyiz. Oo, oo, dayı geldi. Bizim eleman sıçtı. Ama kardeş sakin ol kardeş.
Abbatete.
Kardeş sakin ol.
Better run, boy. And fast.
Kaç ya. <laughs> Zaten eleman da öyle dedi. İyi kaç yavrum dedi. Bir de dedi güzel koş dedi. İyi koş, hızlı koş dedi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Ezio'nun çok acıklı bir hikayesi var. Yani bu adamın gözünün önünde babasını, büyük kardeşini ve küçük kardeşini kesiyorlar. Ha, bildiğin asıyorlar. Ve babasını bir kumpasın içine düşürüyorlar. Bu şerefsiz ikili babasını çok büyük bir kumpasın içine düşürüyor. Tabii bizim eleman bir de mala bağlıyor. Böyle düşerken çok mala bağlayan bir düşüşü de var yani. Böyle bir acıklı bir hikayesi var bizim Ezio Auditore da Firenze'nin. Bu arada ilk sekansı tamamlamış oluyoruz. Bakalım neler olacak. Assassino da diyoruz. Gerçi Desmond. Desmond. <laughs> Desmond Miles'a geçeceğiz şimdi. Desmond Miles. Salla yavrum yumrukları. Yo, direkt bizi ileri bir tarihe attı galiba. Repubblica Fiorentina.
I've got a little request for you. I've identified several strange markings that I've discovered right across Renaissance Italy. Now, I don't know what they're doing there, but I want you to help me find out. Rebecca has marked their general location in the database with an eye icon, and she's made them glow as well. Keep an eye out.
Evet, ileriki bir tarihe geçmiş bulunuyoruz arkadaşlar. Şimdi Bizim Ezio'nun hizmetçisi.
Ser Ezio, thank God. I've been looking everywhere for you.
Gözleri ayrı hareket ediyor. Bakın dikkat edin.
Couldn't stop them, Annetta. I tried, I swear. But there were so many guards.
Please, come with me. We need to get you off the streets.
What of my mother and sister?
They're safe. I'll bring you to them.
No, it's too dangerous for us to travel together. Tell me where to go and I'll meet you there.
My sister's house, just north of the Duomo.
I'm on my way.
Şimdi bu bizim hizmetçi biliyorsunuz. Diyor ki kardeş diyor nereye geleyim falan. Ailem nerede? Birlikte gidersek tehlikeli olur falan dedi. Okey dedi karı da yeri söyledi falan. Biz şimdi anasıyla babasını görmeye, anasıyla kardeşini, kız kardeşini görmeye gideceğiz. Şunu açmadan gitmem tabii. Bunu açar mısın kardeşim? Güzel kardeşim şunu açar mısın güzel kardeşim? Altı üstü şunu yapacaksın ya. Ya beni delirtiyorsun. Beni delirtme lütfen bak. Sinirleniyorum. Sinirlendim çok gergin olurum. Evet şuradan yukarı. Salaklarım bana yetişme şansı zaten yok. O yüzden yardırayım gideyim abi. Yardır babuş. Şuradan devam. Hop. Güzel. Bunun içinde biraz bekleyelim. Şu peşimizdeki zibidiler bir kaybolsun. Hem nereye gideceğimizi de bir öğrenmiş olalım. Evet gitti. Şuraya doğru yol almaya devam edelim. Buranın alanını bir ara gelip açarız. Önce şu görevimizin olduğu yere bir gidelim abi. Evet gördüğünüz gibi Ezio'nun böyle bir acıklı hikayesi var demiştim. Ki daha her şey yeni başlıyor. Yani daha neler olacak neler arkadaşlar. Assassin's Creed iki gerçekten serinin en önemli oyunudur. En önemli oyunudur. Ardından Brotherhood gelir. Brotherhood da en güzel oyunudur. Assassin's Creed iki en önemli oyunu. Brotherhood da en güzel oyunu. Yani Brotherhood ikiden daha iyi bir oyun. Ardından gelen Revelation tabi bu oyunların gerisinde kalan, gölgesinde kalan bir oyun ama o da güzel. O da yani boş oyun değil. Ya suikastçı kimliğiyle oraya gittiğimden dolayı <laughs> şey bekliyorum biliyor musun? Hidden Blade'i birden saplayacağız diye düşünüyorum ama <laughs> tabi işin rengi öyle değildi yani. Hidden Blade yok çünkü. Kerhaneye geldik lan bile. Pavyona geldik ya. Anasıyla kız kardeşini mecburen buraya
Thought we had the wrong building.
Yeah.
gizlemek zorunda kalıyor. Ne acıklı bir durum.
No, this is it.
It is a pleasure to make your acquaintance, Messer Ezio. Annetta speaks quite highly of you. I can see why.
<laughs> I appreciate the kind words, Madonna.
Ti prego, call me Paola.
Ulan baban ve kardeşlerin daha yeni ölmüş
Thank you for offering your home to my family, Paola.
It was the least I could do.
it.
You must be tired. Perhaps you'd...
No, grazie. I can't stay.
Why? Where are you going?
To kill Uberto Alberti.
I understand your desire for vengeance, but the Gonfaloniere is a powerful man. You are not a killer, Ezio.
Spare me the lecture.
But I can make you one.
And why are you going to teach me how to kill?
I'm not. I'm going to teach you how to survive. Come.
Ben sana adam öldürmeyi öğretemem. Ben sana anca hayatta kalmayı öğretebilirim diyor bu karı.
Discretion is paramount in my profession. You must walk the streets freely, seen and unseen.
Bu da bize şey gizlenme taktiklerini öğretecek. Şunların arasına geçersin falan filan. Bunu gör, bunu.
You too must learn to blend like us and become one with the city's crowds.
Bunu anlatıyor bize yani şu an. Bunun motorlarının arasında hayatta kalırsın diyor.
My girls will show you how.
Peki olay bu. E yaptık şimdi, oldu mu? Mutlu musun? Bu karıyı bunlarla mı takip edeyim? Ya direkt takip edeyim. Peki. Hadi bakayım Paola. Paola bacı. Yürü bakalım Paola bacı. A benim Paola bacım. A benim Paola. <laughs> Ay ne sıcak oldu lan bu oda. Hmm, milletin yanında da oturmayı şu an bize bahsediyor. Peki. Güzel oturduk abi. Geri otur. <laughs> Kalkma, geri otur. <laughs> E nasıl gideceğim kadının yanına? Ha şu an dikkat dikkat dağıldı galiba. Ha iyi lan, beni görmedi gibi oldu. Yardır. Güzel. Ben sadece acaba kadınların etrafına mı girmemi istiyor gibi bir algıya kapılmıştım ama öyle değilmiş. Gayet de milletin arasına karış diyor yani bize. Geri dönün lan, basın gidin buradan. Güzel, sıkıntı yok. Gizlenme metotlarını öğreniyoruz. Ne kadar güzel gizleniyorum ya. Harika gizlenici bir adamım ha. Gizlenmek bizim işimiz arkadaşlar.
He'd better not be looking for trouble.
Tamam. Burada da adamlar çalışıyor. Kolay gelsin hacı amcalar. Burası biraz riskli. Hemen şuraya girmek lazım aralara. Güzel. Paola'cığım gerçekten bana inanılmaz bir taktik öğrettin. İnanılmaz bir şeysin. Harika bir kadınsın. Bana bu öğrettiğin müthiş teknik için çok teşekkür ediyorum. Sen olmasan gerçekten bu aklıma gelmiyordu. Artık dönelim bir kerane bize. <laughs> Abla artık dönelim mi ya?
Evet, hala yollardayız arkadaşlar. Düştük yine yollara. Hapşurma lan karının üstüne öküz. Hayvan ol hayvan. Terbiyesiz ahlaksız herif seni. Terbiyesiz ahlaksız hayvan herif seni ya. Nasıl bir adammışsın. Selam kızlar, ben geldim yahu.
Bene. Now that you've learned to blend, I'll show you how to use it for more than just moving around.
Nasıl beneyim değil mi? Hmm, şimdi de nasıl yapacağımızı öğretecekmiş.
Let's teach you how to steal.
Hırsızlığı öğretecek şimdi de. Giderken yürütmeye. Bir dakika abi şu. Bir dakika, hangi tuş lan bu? Ha şu olay.
Once you've stolen from someone, Ezio, you mustn't linger.
Help! Somebody stop me!
Çalıyoruz lan işte. Ha böyle beş kişiyi çalmam gerekiyor. Peki. Heriften bildiğini alıyorum. <laughs> Hiç umurunda da değil adamların yani. Okey. Ah hepsini çaldım. Böyle yavşak şerefsiz bir tip oldum ya. Hırsızlığı, şerefsizliği öğrendim bu karda. Evet, görevi şu an alamıyorum ama. Speak. Ha.
You can go now, girls.
Oh, do we have to? So innocent.
He's cute.
Motorlar.
Now that you have learned how to approach the enemy, we need to find you a suitable weapon.
What would you have me use?
Ah, but you already have the answer.
Hey, my father's blade and bracer. How did you get them?
<laughs> By using the same skills I've just taught you.
It's not exactly in working condition.
I assume you're familiar with Leonardo da Vinci.
See, but how does a painter factor into this?
He's far more than that. Bring him the pieces. You'll see.
Bunu diyor al diyor Da Vinci'ye götür diyor. O bu işi halleder diyor. Bu da diyor ki lan diyor gerizekalı diyor.
Before I go, one last question, if I may.
O diyor ressam değil mi, ne bilir o diyor. O diyor bilir, sen götür diyor.
Why have you given your aid so readily to me, a stranger?
I too know betrayal.
Geçmiş olsun abla. Evet, bunun da zamanında koluna eşek sıçmış. Peki. Şimdi Da Vinci'ye gidip Hidden Blade'i yaptırmamız gerekiyor arkadaşlar. Leonardo da Vinci bizim Hidden Blade'i çözecek. Lakin ki biz bu bölümü burada bitireceğiz. Önümüzdeki bölümde hem Hidden Blade'imizi alacağız hem de artık Assassin olma yolunda gerçekten bir işe başlayacağız gibime geliyor. Neyse, bu videoyu burada bitiriyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.